Evet.
Hadi. Hadi. Koş koş. Ya şu topu ama yapamadın sen. Sıkıca tutup. Hadi yapabilirsin. Hadi ben sana inanıyorum. Evet sıkı tutun. Hadi otur. <laughs> Otur. Hadi yapabilirsin. <laughs> Yiğithan otur hadi anneciğim. Otur. Otur paşam. <laughs> Yiğithan gel şu tarafa gidelim anneciğim. Gel. Gel.
Anne burası çok güzel bir yer.
Evet.
Buradan değil anne.
Oradan girdik.
Hayır oradan buraya anne.
Oradan mı gireceksin? Ben buradan çıkıyorum Yiğithan.
Ben
Ben bu. Biz buradan çıkıyoruz. Gel gel bak bu. Burada bir yol buldum. Gel Yiğithan. Bak burada bir yol buldum. Koş koş koş. Hadi koş.
bu yol nereye?
Geçebilecek misin acaba? Bence üstünden geçeceksin onun.
Tamam.
Evet. Allah. <laughs> Yiğithan beni bekle.
Anne bak bu.
Evet, bu nasıl bir yolmuş? Aa, hadi geçelim geçelim. Geçelim geçelim. Yiğithan, o toptan tutman lazım Yiğithan. Gel bu toptan geçmen lazım. Bu toptan tut, o tarafa doğru geç. Sıkı tutul. Bak Yiğithan böyle tutulup oraya doğru gidiyorsun. Yanıma gel. Yanıma gel, göstereceğim ben sana.
Anne ama çok korkunç.
Korkunç değil. Şimdi otur buna. Bu topun üstüne otur. Otur paşam. Otur.
Olmaz anne.
Bak arkadaş göstersin o zaman nasıl yapıldığını bize. Bak. Bak şimdi nasıl gidecek. Yardım edeyim sana.
Allah.
Bak gördün mü nasıl gitti? Sana...
Arkadaş.
Evet sen de gitmek ister misin öyle?
Aa, gitmek istemiyorum.
Tamam o zaman hadi gel bu yoldan gidelim biz. Bak Yiğithan burada da yollar var. Aa top havuzuna çıkıyor Yiğithan bu yol. Gelmek ister misin?
Evet.
Gel bu taraftan gidelim o zaman. Gel gel gel.
Evet.
<laughs> Aa çok iyi. Biz de kayalım. Yiğithan da kaysın. Evet. <laughs> Yiğithan geri gel anneciğim, çık hadi. Gel paşam. Gel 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 gel. Gel annem. Gel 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 gel. Yiğithan. Burada da bir yol var. Bu tarafa doğru gidelim mi?
Evet.
Aa burada bir geçiş var. Buradan geçebilir misin sen? Aa ben geçemem Yiğithan.
Yiğithan ben geçemem. Kaldım burada.
Anne. Anne.
Tamam Yiğithan şurada buluşalım.
Tamam.
Sen diğer taraftan gel. Gel.
Burada mı?
Gel gel gel. Gel. Çıkış yeri arıyorum. Yiğithan biz nereye geldik ya? Ah sen geç bakayım. Aa, kaybolduk arkadaşlar. Çıkış yolunu bulamıyoruz. Yiğithan bulabilecek mi acaba? Yiğithan buldun mu oradan çıkış yolu?
Evet.
Bulamadın mı? Gel tekrardan buradan gidelim o zaman. Çıkış yolunu bulamıyoruz arkadaşlar, kaybolduk.
Anne buraya, buraya çocuklar çıkmadı.
Aa Yiğithan burada bir çıkış buldum. Hadi.
Ha, çok güzel.
Evet.
Evet.
<laughs> Yiğithan bir daha kaymak ister misin buradan? Buradan bir daha kaymak ister misin?
Evet.
Hadi sen kayarken sırada ben kayayım.
Aa, anne buradan bir tane sıkıntı yolu buldum. Buradan bir tane sıkıntı yolu buldum.
Evet, çıkış yolu.